Çünkü yeni düzeni oluşturacak, yeni toplumun oluşturacak olan insandır. Onun için bu insanı eğitimin her kademesinde titizlikle çağın ihtiyaçlarına, refah toplumunu yaratma ihtiyaçlarına yönelik olarak yetiştirmemiz gerekir. Burada üniversite toplumu, üniversite tedrisatı konusundaki kendi bir görüşümü de belirtmek istiyorum. Bence eğer başarı sanayi devrimi, 5. sanayi devrimini yaratırsa, kurabilirsek, insanlar para kazanmak için, ekonomik para kazanmak için daha az vakit harcayacaklar, daha çok ve yaşamın tadına varmak için çok daha fazla zaman harcayacaklar. Bu bakımdan üniversitelerde tedrisat, yani dersler 3 bölüm olması gerekiyor. Bir meslek, üçte biri meslek eğitimi, artık mühendislik, mühendislik, yönetici yöneticilik, üçte biri humanities diye bizim bu kurumda çok iyi bildiğimiz dersler, üçte birini ve üçte birini de sanat dersleri olması lazım. Ancak böyle biz bir refah toplumu oluşturabiliriz. Kısacası çok önemli bir devrim eşiğindeyiz. Türkiye bu devrimin dışında seyirci olarak kalmamalı. Ama burada sizlere iş düşüyor. 50. yıl diplomanız bir başlangıç olsun. Diploma merasimleri bir başlangıçtır demiştim başta. Bir başlangıç olsun ve yeni düzenin oluşmasına, yeni dünya koşullarının oluşmasına siz destek vermeniz, siz bu konuda katkıda bulunmanız gerekiyor. Ama size güveniyoruz. Ama soracaksınız nasıl mı? Cevabı çok basit. Onu siz bulacaksınız. Sizin bulmanız gerekiyor.
Hocamıza bu kapsamlı konuşması için çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi maalesef kaybettiğimiz arkadaşlarımız var. Onları isimlerini söyleyerek sevgiyle anmak istiyorum. Uğurtan Cok, Figen Çakıroğlu, Ali Şevket Esin, Celal İşsevenler, Zeynep Kınoğlu, Cemil Köksal, Cevat Kumbasar, Ali Haldun Özmer, Ziya Gökalp Boyacıgiller, Erol Dölay, Jacques de Leon, Kaya Aker, Cem Benli, Ali Erhan Özlük, Ersan Bilir, Ali Obakan, Ergun Aytacoğlu, Erhan Gürel, İzzet Durukan, Oğuz Özışık, Suzan Aral Akçora, Ali Erener, Sarper Ünsal, İsmail Çelik, Canan Sümer, Deniz Yılmaz, İsmet Kırmızıoğlu ve 2 gün önce kaybettiğimiz Jale Şehperperler. Sevgiyle anıyoruz arkadaşlarımızı.
Şimdi 1974 mezunlarımızın 50. yıl diplomalarını dağıtımına geçiyoruz. İdari Bilimler Fakültesi mezunlarının diplomalarını vermek üzere hocalarımızdan Sayın Özer Ertuna'yı sahneye davet ediyorum. Aslı Uşaklıgil Alpay.
Aslı Uşaklıgil Alpay. Sema Arkat Başol. Itret Somay Berkant. Nakiye Avdan Boyacıgiller.
Ve alacağım. Onun için ben hasta olduğu için arkadaşımız çok arzu etti ama gelemedi. Onun yerine ben alacağım.
Hülya Cankat. Faruk Çakmak. Erdoğan Çevik. Zehra Akyürek Derinöz. Rukiye Yemni Ergüder. Semih Erk. Sayın Özer Ertuna hocamıza teşekkür ediyor, alkışlarla yerlerine uğurluyoruz. Mezunlarımızın diplomalarını vermeye devam ediyoruz. Hocalarımızdan Sayın Güven Alpay'ı sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Eksik olmayın tabii. <clears throat> Ben de o zaman 74 yılının değerli öğrencileri ve onların katkılarını çok yakından biliyorum. Hatta mezunlarının yurt dışında ne kadar başarılı olduklarını da biliyorum. Size bir anımı anlatayım müsaade ederseniz. Biliyorsunuz Boğaziçi Üniversitesi çok önemli bir dar boğazdan geçmektedir. Bu vesileyle ben Abdullah Kur'an'ın anılmasından yanayım.
Bizler eski hocalar biliyorsunuz hakkımız var. İstediğimiz zaman ders açıyoruz. Ama nedense açılabilemedi dersler bizler tarafından. Biz trustee değil, emeritus profesörler ders verebilirken ders veremez olduk. Ben o kadar sıkılmışım, o kadar sıkılmışım olaylardan. Bir ders açtım bölüme. Sağ olsun Aslı'dı o zaman bölüm başkanı razı oldu. Ve dersin adı, üç kelime, korkmayın. Sadece üç kelime ve orada duracağım. Ha, belki bir şey daha söylerim. Dersin adı Truth, Beauty ve neydi üçüncüsü?
Artı olabilir mi?
Hayır, Truth, güzellik, doğru, bitiriyorum. Güzel, pardon, güzel, doğru. İki dilde konuşmaya başlayınca böyle oluyor. Güzel, uzun uzun susacağım. Mahsus susacaktım yahu. Güzel, doğru ve Allah dersi var mı? Tam adını hatırlamıyorum ya.
Olabilir hocam, devam edin. Ya belki iki kelimeydi.
Hayır.
Gerçek. Güzel, doğru, gerçek. Bu derste hiçbir şey yapmasaydık bile bu üç kavramı söyledim de onlara, çocuklara. Düşünün dedim. Sadece bunu düşünün. Bu üniversitede bütün bunları biz öğrendik. Ve bana öyle bir hayat felsefesi verdi ki burası, başka bir şeye de ihtiyacım kalmadı gibi. Bu çerçeve içinde bir tane daha yarattıydım ben. O da vefa. Sizler vefa içinde bravo geldiniz bu okula. Tekrar bugün geldiniz. Canan Kadıoğlu'nu tekrar kutlamak isterim. Vefa içinde enerjilerini bugüne sarf etti. Ve o komiteye isim isim bilmiyorum. Budur Boğaziçi Üniversitesi. Çok çok memnunum ki hepimiz buradayız. Teşekkürler. Öyle mi? Tamam. Nerede duracağım?
Neşe Yalkut Altınay.
Başarılar.
Zeynep Akbay Erengül.
Sayın Oya Başak hocamıza teşekkür ediyor, alkışlarla yerine uğurluyoruz.
Ben de 66 Robert Kolej mezunuyum. Doktora ve postdoktoradan sonra 73 Eylül'ünde Boğaziçi'ne katıldım. 74 senesi geldi. İlim bilim derken başka bir heyecan da oldu. Bir fakülte kurulunda gördüğünüz eşimle tanıştım. O da yeni hocaydı. Yazın Boston'a MIT'ye gittim. Dolayısıyla babasına gidip isteyemedim. O sonbahara kaldı. Ve işte 74 bu heyecanlarla geçti. 74 sınıfı da çok tanıdığım da var. Çok başarılı isimler. Demek ki Boğaziçi çok güzel mezunlar vermiş. Hepsini tekrar kutluyorum ve nice seneler kutlamanızın devam etmesini diliyorum.
Neşe Yalkut Altınay.
Temel bilimlere geçti.
Ayşe Güles.
Bir talebem daha varmış ama güzelleşmiş o zamandan beri tanımadım.
Gül Yazıcı Kaya.
Gül gelemedi maalesef.
Ergün Kırlıkovalı.
Ya. Vay be. Amerika'dan gelmiş bu diploma için.
Evet, Sema da öyle.
Birgül Erdener Özden.
Gülru Selek Paksoy. Berrin Hafsa Postalcıoğlu.
Toptancıoğullardan burada çok mezun var.
Nilgün Güngör Ulu.
Burada bir karı koca çift daha varmış.
İkbal Fulya Sarı.
İyi hocam.
Zehra Gökhan Sayaz.
Siz neciydiniz Zehra?
Fizik, sonra biyoloji.
Fizik.
Benim canımı okumuştu. <laughs> Elektrisyen magnetizmi ilk kez bize verdiniz galiba ve nasıl, ne yaptınız artık? <laughs> Nasıl kurtardık paçamızı?
Sayın Alper Sevgen ve Cevza Sevgen hocamıza teşekkür ediyor. Alkışlarla yerlerine uğurluyoruz. 74 döneminin 50. mezuniyet Yıl törenine katılımınız için çok teşekkür ederiz. Mezunları toplu fotoğraf çekimi için sahne önüne rica ediyoruz.
Hep beraber toplu fotoğraf çekmeden önce arkadaşlar kupalı hediyelerimiz var. Onları bizim tepeye gelmeyecek olanlar lütfen aşağıda Gülru'yu ve Tuncay'ı bulup hediyelerinizi alın. Biz çünkü bizim tepede yemekle devam edeceğiz. Hediyeleri orada dağıtacağız. Şimdi hep beraber sığabildiğimiz kadar sahne önüne geliyoruz. Fotoğraf çektiriyoruz. Sonra kepler havaya. 50 yıl önce olduğu gibi.